Çarşamba pazarı 04.10.2023. Evet arkadaşlar, şu anda çarşamba pazarındayız. Sarma içi malzemesi alacağız. Hoş bulduk abi, selamünaleyküm. Abi iki tane taze soğan, iki maydanoz. Evet, sarma içi malzemesi alacağız. Çarşamba pazarı. Altınözü. 04.10.2023.
Nane, roka, dereotu, marul.
Roka da alayım abi. Evet, Bursa domatesi alacağız. Kilosu 10 lira. Altınözü Çarşamba pazarı. Evet, patates alacağız. Kilosu 10 lira. Ah, mandalinalar, elmalar, domatesler. Üzümler, kavunlar. Evet, mandalina alacağız. Kilosu 10 lira. Lahanalar, elmalar. Altınözü Çarşamba Pazarı. 04.10.2023. Alacağımızı aldık Allah'a şükür. Evet arkadaşlar, Altınözü Çarşamba Pazarı 04.10.2023. Allah'a emanet olun.